Ben güzel miyim? Dilin olsa da söylesen aynı. Bir erkek beni öptü. Çok güzelsin dedi. Ve gözlerin gök mavisi gibi. Duru ve temiz. Ah, bir görebilsem.
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Hoşuma gitti.
Hoşuna giden ne?
Artık ıslık çalınca gelen bir erkeğim var. Hadi gel. Burada saklanırsın. Hiç kimse bulamaz seni. Burası eski konak, dededen kalma. Babam yeniden yaptırtmak için yıkmış. Annem ölünce de vazgeçmiş. Babam o günden sonra hiçbir şeye elini sürmemiş. Sanki annem hala yaşıyormuş gibi.
Annen hasta mıydı?
Beni doğururken ölmüş. Babam annemin ölümünden beni sorumlu tutuyor. Bu yüzden beni hiç sevmez.
Biliyorum. Seni nasıl acımasızca hırpaladığını gördüm. Senin gibi zavallıya bu yapılır mı?
Ben zavallı değilim. Sen bana acıyorsun. Körlüğüme acıyorsun.
Öyle demek istemedim. Çok iyi bir insansın sen. İyi yüreklisin. Üstelik çok da güzelsin.
Elif! Neredesin?
Gitmem lazım. İyice uyu. Bu gece üşümeyeceksin.
Elif! Elif!
Geldim baba.
Neredesin be? Yürü!
Günaydın. Sana kahvaltı getirdim.
Seni hep döver mi?
Gördün demek. Ben de bundan korkuyordum. Önemli değil.
Senin buradan uzaklaşman lazım. Burada kalamazsın sen.
Korkuyorum. Buranın dışında yaşayamam. Ama şimdi sen geldin. Bana yaşadığımı, insan olduğumu öğrettin. Az şey mi bu? Senin için her şeyi yapabilirim.
Para. Para bulabilir misin? Ödünç. Bir gün mutlaka öderim.